Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Gara operasyonuna ilişkin Türkiye Büyük Milletler Meclisi'nde bilgilendirme konuşması yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bu çocuklarımızın hiçbiri pikniğe giderken kaçırılmadı, hiçbirisi operasyonda kaçırılmadı. P K K ve FETÖ inşasıyla gerçekleşen çalışmayla söylenenler bir amaca atıf için söylenmektedir. Hem acımız var hem bıçağı biraz daha sokarak kanırtmak için söyleniyor. Kimisi bayramda, kimisi eşinin çocuğunun yanından kaçırıldı. Yaklaşık beş yıldır bu olayı hükümetimizin tüm birimleriyle birlikte yaşıyoruz. Biz bu ailelere vatandaş değil evlat muamelesi yaptık. Ancak biz kimlerin nasıl görüştüğünü ve istismar ettiğini de biliyoruz. Hepsini burada açıklayacağım. Çocuklarımız şehadete kavuştuktan sonra aileleri ölümde de istismar ettiler, çıkın açıklama yapın dediler. Hem acımız var hem bıçağı içimize sokup biraz daha kanatmak için konuşanlar. Bu çocuklar ailelerinin yanından kaçırıldı. Açık öğretim imtihanına giderken kaçırıldı. Biri bayram ziyaretinden önce kaçırıldı. O insan hakları denilen canı çıkasıca dernek bir tanesi için bunları söyledi mi? Çocuklar kaçırıldığında Öznur Çalık, Pervin Buldan'ı aradı. Kim kaçırmış diye bakalım dediler. Pervin Buldan, bu çocuklar kaçırıldığı zaman dedi ki, biraz misafir edecekler sonra bırakacaklar, bu katliamların nasıl olduğunu ne zaman olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz, on tane çocuğa acımayan, benim askerime, polisime, komutanıma acır mı Amerika Birleşik Devletleri şöyle demiş böyle demiş. Ne derse desinler bizim acımızı nereden bilecekler, diye konuştu. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.